Bilgisayar programcısı, tenisçi Sayın Ali Ataman'la beraberiz. Hoş geldin, nasılsın?
Merhaba, sağ ol, iyiyim. Sen nasılsın?
İyiyim, sağ ol, teşekkür ederim. bin dokuz yüz yetmiş dokuz doğumlusun, İzmir doğumlusun.
Evet.
bin dokuz yüz doksan dokuzda bir kaza geçirmişsin. Ona geleceğim ama önce ilkokuldan itibaren hayatımın bir döneminde tenis var demişsin. Tenis oynadığın dönemlerde birçok bölge şampiyonluğu, Türkiye çapında dereceler almışsın. Ayrıca okullar arası turnuvalarda okulunu başarıyla temsil etmişsin. Bundan biraz bahsedebilir misin?
Tabii. E, şimdi ben e, ilkokul döneminde e, herkes gibi futbol oynamak istiyordum. Tek yani her Türk erkeği gibi ben de işim gücüm futboldu. O dönemde annem e, oğlum birazcık daha birazcık değişik bir şeyler yap, değişik sporlarla ilgilen diye e, Yaka Tenis Kulübü'ne yazdırmıştı. Ondan sonra e, çok hoşlanmamıştım ama aşağı yukarı e, bir iki ay sonra bu en iyi ben olacağım, en iyi ben olmalıyım psikolojisinden yola çıkarak tenise merak sarmaya başladım. E, o dönemlerde işte e, gitgide gitgide e, sanıyorum kendimi göstermeye başladım. Orada belli e, kategoriler vardı. Yani kategorilerden yükseldikçe daha da zevk almaya başladım tenisten. E, daha sonraları bu İzmir Tenis İhtisas Kulübü açıldı Çiğli'de.
Hı hı.
Daha yeni açılıyordu daha. Ama o dönemler her taraf bataklıktı. E, orada bayağı idealist bir hoca vardı, e, Nurhan Hoca diye. O onunla irtibat, o benimle irtibata geçti. Görmüş bir yerde. Ee, bir anda kendimi Çiğli'de İs- İs- İstik Kulübü'nde buldum. Ee, onlar da yeni açılmış bir kulüp olarak bir de idealist hocaların olmasından dolayı üzerimize bayağı düştüler. Böyle olunca çok kısa bir zaman içinde bölge şampiyonlukları, bunlar gibi şeyler geldi. Daha sonraki dönemlerde e, biz de ailemde ben de iyice üstüne gidince bu sefer Türkiye çapında belli dereceler gelmeye başladı. E, aynı zamanda e, ortaokula İzmir Koleji'ne gittim. Özellikle özel okullar arası belli tenis, belli spor turnuvaları oluyordu. E, bu turnuvalarda işte belli şampiyonluklar aldım özel okullar arasında. Bir anda tenis hayatımın tek par yani en önemli parçası haline geldi. Yani bir dönemde değil aşağı yukarı hayatım tamamen tenise endekslenmiş oldu.
Kaç yaşında başladın? Aa, ilkokul.
İlkokul birde artık kaç oluyorsa evet ondan sonra çok hızlı bir şekilde e, yani bir anda kendimi tamamen tenisin içinde buldum.
İlkokul. Hı hı. Devam.
Öyle
Hı hı. Ee, deplasmanlı tenis liginde oynadığım için iki haftada bir şehir dışına çıkıyorum. Maçlara gidiyordum. Bununla birlikte turnuvalar, antrenmanlar vesaire derken derslerim pek iyi değildi diyorsun.
değildi. <laughs>
<laughs> Üniversiteyi kazanma şansım pek yoktu demişsin.
Evet.
O dönemde birçok tenisçi yurt dışındaki üniversitelerden tenis bursu alıyordu.
Evet.
Bundan bahsedebilir miyim?
Ee, şimdi Deplasman Tenis Ligi dediğim bahsettiğin gibi bir hafta içeride oluyor. İşte e, İzmir'de oynuyoruz.
Hı hı.
Bir hafta da şey dışarıda Ankara, İstanbul veya Adana, yani devam Türkiye'nin her yerinde var.
Ee, o çok güzel bir şeydi çünkü e, bu yaş yaş sınırı yoktu bu deplasman tenis liginde. Genellikle insanlar hep bizden büyüktü. Yani tenisçiler hep işte yirmi beş yaşında, yirmi altı yaşında. Ben de daha on dört on beş yaşındaydım. Ve benim alıp bunlarla her hafta sonu, iki haftada bir bir yere gidiyorduk yani. Benim aklım fikrim hep tenisteydi yani tenis. Korta çıksam da tenis oynayacağım. Tabii bundan dolayı pek dersler pek şey değildi.
İyiydi.
Ee, iyi değildi. Beden hocaları benimle bayağı ilgileniyorlardı. Onlar e, destekliyorlardı. Fakat yani işte sürekli sınavları kaçırıyordum. O tarz dönemler işte hocalar gidiyordu, konuşuyordu, işte sınavı daha sonraki bir tarihte alıyordum tabii ama hocalar pek hoşlanmıyordu bundan, öğretmenler pek hoşlanmıyordu. Ee, ya yavaş yavaş biliyordum ben üniversite sınavını kazanamayacağımı biliyordum. Hayatımı tenise endeksli yaşamam gerek-, gerektiğini düşünüyordum. Fakat bir yandan da hem yani iyi bir eğitim de almak istiyordum. İşte o dönemlerde bir şey oldu ya, aşağı yukarı yani bayağı bir insan tenis bursuyla yurt dışına gitmeye başladı. Ondan sonra ben de niye olmasın derken araştırmalar falan. Kendimi bir anda Amerika'da buldum ben de.
Amerika'da buldum, Seattle'da.
Evet.
Seattle'da da tenisten kopmamışsın. Hem okul hem tenis birlikte devam etmiş.
Evet.
Bu arada yaz tatilinde İzmir'e geliyormuşsun.
Evet. Hı hı. Yani işte zaten öyle bir zorunluluk var. Yurt dışında okuduğunuz zaman dokuz, dokuz ay okula gitmek zorundasınız.
Aha.
üç ayda yani işte tatil. İstiyorsan orada kal, istiyorsan gel ülkene dön.
Gel ülkene. Ha.
E tabii annemler, kardeşim, herkes burada. Ondan sonra ben de yaz tatilinde buraya geliyordum. Oradaki eğitim sisteminin en güzel tarafı oydu. Yani ikisinden birini seç demiyorlar. Ya sporcu ol ya eğit, eğitimci ol diyor. Yani gidiyordum okul, okul falan iyi gidiyordu. İyi de bir bölümüm oldu. Ondan sonra dedim ki bu ikisi beraber gidecek yani. Hem okulumun yani üniversite eğitimim olacak hem de sevdiğim tenisten ayrı kalmayacaktım.
Aha. Sporla devam edeceksin.
Evet. Sanırım bu Türkiye'de ciddi bir açık yani anladığım kadarıyla.
Evet.
Ne yazık ki.
bin dokuz yüz doksan dokuzda Çeşme'de bir kaza geçirmişsin.
Evet. Ben doksan yedi yılında gittim Amerika'ya ilk. Lise bittikten sonra doksan dokuz yılında yine yaz tatiline geldim.
Hı hı.
Yaz tatiline geldikten sonra işte eğle-, eğlence bilmem yani zaten tatil değil mi? Ondan sonra <laughs> yani bayağı da hızlı bir tatil geçti diyelim.
E, tatil adı üstünde.
Bu işte Çeşme'de Dalyan yolunda bir trafik kazası geçirdik. Üç arkadaşımla beraber. Ondan sonra
Kemer yok muydu?
kemer yoktu yani. Yok, emniyet kemerim yoktu ama bu e, benim biraz avantajım oldu. Tabii istisnai bir durum ama yararım oldu.
Hı.
Benim araba e, birkaç takla attı. Bir ağacını çarp, çarpınca ben arabanın ön camından çıkıp çıkmışım. Sonra araba benim bulunduğum yere, yere doğru tam üstüne düşüyor. Yani eğer içinde kalsaydım arabanın yaşama şansım yoktu yani. Öyle bir durum.
Allah korumuş.
Evet.
Tedavin süresince ama Türkiye'de kalmışsın. Amacın Amerika'da kal- kalmak değil, üniversiteyi okuyup dönmekmiş.
Yani şey olunca, trafik kazası olunca ben açıkçası Amerika'da kalmayı hiç düşünmedim hayatımın hiçbir döneminde.
Hı hı.
Yani tek amacım üniversite eğitimini bir şekilde alayım, bir an önce geri döneyim. Tek isteğim oydu yani. Ee, işte trafik kazası olunca herkes dedi ki tamam yani Ali geldi geri. Ondan sonra ama ben dedim ki yani başladığım işi bitireyim ben en iyisi. Biraz zor da olsa yani iki senelik bir şeyden sonra, e, Türkiye'de zaman geçirdikten sonra iki bin bir yılına tekrar geri gittim oraya.
Çünkü biraz medya seni sıkmış.
Yani medya sıkmak gibi değil de birazcık o dönemlerde ilgisini çekmişti insanların benim hayatım. Ondan sonra işte ne bileyim, tenisle ilgili insanlar, işte gazeteciler geldi falan.
Aha.
Birazcık söylediğim şeyleri çarpıtmışlar. Biraz daha duygusal, e, yani olaylara soktular. Pek şey olmadı yani, hoşuma gitmedi. Yani ben te, yani bana soruyorlar, ben işte tenis özledim mi? Özledim diyorum. Ondan sonra gazetenin başlığı işte gazetenin başlığı hayatta tek istediğim şey tekrar korta çıkmak yani falan.
Ama hala devam ediyorsun. Aha.
Öyle şeyler söylemedim ben yani. Tabii böyle olunca birazcık birazcık şey yaptım yani, biraz önce kaçmak istedim tekrardan.
Medya biraz öyle yapar ha. Ben de gazeteye çıkmıştım. Bana şey yazmışlar başlık olarak. Müzikle hayata bağlandı.
Yani evet, tahmin ediyorum.
Öyle oluyor yani. Ee, Amerika'ya dönmene doktorlar ve ailen de karşı çıkmış. Ama sen okulunu bitirmek istemişsin. Bu anlamda şu sözün beni çok etkiledi. Kaza yüzünden vazgeçmek, yenilmiş olmak istemedim. Bunu biraz daha açabilir misin?
Yani dediğim gibi ben öyle çok süper bir yani eğitim olsun falan öyle çok büyük hayal kur, yani veya öyle amaçlı idealler olan bir insan değilim. Benim için olay sadece şeydi. Yani kaza yüzünden okulunu bırakmış, Amerika macerası sona ermiş den, denmesini istemedim.
Olmamak.
Yani o yenilgiyi kabul etmek istemedim kendimde.
Hı hı.
Böyle olunca da yani e, hazır olmadığım, herkes karşı çıktı. Karşı çıkmasının nedeni de şu, yani bu e, iyi bir rehabilitasyon yok.
Ha, ona gelecektim şimdi, evet.
E, iyi bir rehabilitasyon yoktu benim için. Yani şöyle söyleyeyim. E, engelli yepyeni bir hayat kuruyorsunuz. Ne yazık ki e, yeterli bir kendi bir hayatımı idare ettirebilecek şekilde iyi bir rehabilitasyon süreci geçirtmediler bana burada. Yani bu nedir? İşte tekerlek sandalyeden yatağa geçmek, arabaya, koltuğa geçmek. Bu tarz şeylerin eğitimini vermiyorlar, vermediler bana da. Dolayısıyla hazır değilim. Ben, ben de biliyordum hazır olmadığımı. Ama e, burada kaldığım sürece de hiçbir zaman hazır olmayacağımı da biliyordum. Biraz gözümü karartıp artık orada öğreniriz yani falan şeklinde gittim Amerika'ya.
Amerika'ya.
E, kolay olmadı çünkü ben e, gittim gerçekten hiç hazır olmadım, daha ilk günden belli oldu yani.
Peki ne gibi zorluklar oldu Amerika'da?
Ya dediğim gibi sonuçta ya orada ç- şeyim yok.
Zor alıştım demişsin.
E, zor alıştım çünkü ne bileyim dediğim gibi yani bir arabaya geçmek bile eğer iyi bir e, o konuda yetiştirilmezsen, çalıştırılmazsan o bile bayağı riskli yani. Düştüm mü yani, yani bir yerini kırdım mı iş, hayat bir anda tersine döner yani. Tekrar o süreçte süreci çok yavaşlatır iyileşme falan. Dolayısıyla yani e, basit şeyler aslında ama çok büyük eksiklik var. Ne bileyim şimdi kaldırımlardan tekerlekli sandalye inmenin bir eğitimi var.
Hı hı.
Sandalyeden arabaya geçmenin, sandalye arabaya koymanın, bunların hepsinin belli yöntemleri var. Şimdi Amerika'daki diğer engelli insanlarla karşılaşıyorum. Adam, bir bakıyorum adam çat çat her şeyi iki saniyede yapıyor. Ben hiçbir yani doğru tekniği bilmediğim için hem vücudumu şey yapıyorum, riske atıyorum. Çünkü ters ayağın ters döner, kırılır bilmem ne. Yanlış. Dolayısıyla hep e, böyle biraz insanlara bakarak, "Aa, bu böyle oluyormuş" falan. Benim bunu burada öğretmeleri gerekiyordu.
Evet.
Öğretmeyince ben orada böyle şey yapıp böyle pusuya yatıp acaba insan şimdi bakalım arabaya nasıl binecek bu tekerlekli sandalyeden şeklinde hep öyle geçirdim.
Gözlemle.
Hep öyle gözlemle oldu yani ama yani kötü şeyler olabilirdi.
Orada araba kullanıyor musun?
Kullanıyorum evet.
Orada kullanmak.
Araba özellikle benim yaşadığım yerde arabasız imkansız yani.
Ay imkansız evet.
Çok büyük yüz ölçümlere yığılmış, yığılmış bir yer.
Hı hı, Seattle.
Evet.
Ee, bu arada tenisle yolunuz yine kesişmiş. Turnuvalar, seyahatler. Bu en etkili rehabilitasyon olmuş.
Tabii yani artık belli noktaya geldim yani. O artık kendi başıma hiçbir sorun olmadan yaşıyorum yani. Zaten yalnız yaşıyordum. Ondan sonra işte birazcık daha bu sefer hayatın güzel şeyleri, daha ne bulabiliriz, ne edebiliriz şeklinde bakıyorum işte. Yelken, yelken yapmaya başladım orada.
O süper.
Ondan sonra çok güzel. Tek kötü şey işte Seattle çok yağmurlu bir yer. Aşağı yukarı senenin iki yüz seksen üç yüz günü falan bazen yağabiliyor yani. Yelken için pek ideal bir şehir değil yani. Ee, ama ben ne bileyim değişiklik olsun. Biraz da bana İzmir'i hatırlattığı için yelken olayı birazcık vardı.
Hmm.
Ee,
Onu kaç seneden beri yapıyorsun? Yeni mi başladın?
yo o trafik kaza yani Amerika'ya gittikten sonra aşağı yukarı iki bin iki yılında falan başladım.
Ha. Hı hı.
Sonra bir e, bir şey vardı. Fuar gibi bir şey vardı. Bu spor spor e, engeller için sporlarla ilgili bir fuar gibi bir şey vardı. Oraya gittim. Ondan sonra işte orada her türlü şey gösteriyor. İşte basketten tutun, bowling'de bilmem ne. İşte e, orada tenis de vardı. Ondan sonra ben tenisin önünden yani istemedim. İşte tenise bulaşmak istemedim.
Hı hı.
Tenisi böyle atladım yani öbür tarafa ama bir şekilde onlar bana ya sen de dene falan dediler. Ondan sonra tamam dedim ben de işte bu işte elime verdiler raketi, bir vurdum. Anladılar yani ben o tenis oynamışım. Ondan sonra daha çıkmadan işte sen bizimle antrenmanlara çıkmalısın.
Gel falan. Birazcık işte istemedim yani böyle. Ya geliriz geliriz falan ondan sonra. Sonra birkaç kez telefon açtılar. Yani bayağı üzerine düştüler benim beklemediğim şekilde. Ben de artık kırmamak için bir gittim.
Hı hı.
Zaten tekrar bir kez korta çıktıktan sonra o bitmiş oldu yani. Yani tekrar tenis hayatıma girdi.
Tekrar orada buldun kendini.
Evet. Rehabilitasyon konusuna gelince de e, şimdi çok güzel çünkü geziyorsunuz bir kez öncelikle şehir, eyalet eyalet geziyorsunuz.
Ee, ha. Ha, rehabilitasyon.
Orada her eyalet ayrı bir ülke gibi. Ondan sonra işte başka eyaletlere gidiyorsun, orada başka işte tekerlekli sandalyelerle insanlarla şey yapıyorsun ve yani oradaki insanların hiçbiri ben tekerlekli sandalyedeyim ya unutmuş herkes. Hiç kimse yani tekerlekli sandalyede olmak falan öyle bir şey kavramı yok. Herkes ben geldim şunu yeneceğim, şampiyon olacağım. Yani o bir hırs şey olunca o ortam hoşuma gitti ve rehabilitasyon konusuna gelince kaldığımız oteller falan tekerlekli sandalyelere uygun değil. Neden? Yani otel ne bileyim yüz, yüz kişilik bir otel. üç tane engelli odası var. Biz yetmiş beş tenisçiyiz orada.
Hı hı.
Dolayısıyla diğer kalan herkes işte ilk üç kişi şanslıysa alıyor engelli odasını, gerisi işte alakasız. E, ne yapıyorsunuz? İşte kapıları söküyoruz kendi kendimize. Tornavidalar çıkıyor o şeylerden.
Hı hı.
Çantalardan kapıları söküyoruz bilmem ne. Böyle bir garip şekilde e, uygun, uygun olmayan şartlarda kendimize böyle uygun yarat, uygunluk yaratıp böyle olunca da ki zor şartlarda yaşamayı daha kolay hale getirince gerçekten rehabilitasyon oldu.
Uygunluk yaratmaya çalışıyorsun.
Bu sefer dedim ki ben işte gözümü kapatıp işte Japonya'da tatile giderim. Gözümü kapatıp İtalya'ya da giderim. Ee, yani gider ki gözüm kapalı işte Adana'ya da giderim veya işte gözüm kapalı. Zaten bu gelişim o yüzden oldu. Fenerbahçe Galatasaray maçına tek başıma giderim şeklinde. Yani İstanbul'u hiç bilmiyorum.
Gittin İstanbul'a.
İstanbul'u hiç bilmiyorum. Ondan sonra orada pek de şeyim de yok. Kaldığım yer de yok. İşte oteli buldum. Ondan sonra işte yolları bilmem neleri işte yani dediğim gibi o, ha, o olay işte o tenisin benim için en güzel rehabilitasyonu o oldu yani.
Gözünüzü zaten karartmadan bir şey olmaz ki.
Öyle diyebilirim. Yani gözünü karartıp her yere gidebilirim. İşte hiçbir zaman bir terslik olmasın.
Bir de insan istedikten sonra her şeyi yapabilir diye düşünüyorum.
Evet.
Ee, bu arada okul bitti ama bir süre sonra Amerika'da kalmaya karar vermişsin.
Evet.
Ee, tenis ciddileşmeye başladı bu devrede ve hatta dünyada ilk yüz seksene girmişsin.
Yani işte e, evet öyle oldu. Yani gitgide turnuvalara gittikçe her turnuvada belli puanlar gelmeye başladı. Sonra bir anda kendimi e, baktım ki bir dünya sıralamasında bulmaya başladım. O tabii daha büyük bir şevk verdi. Ondan sonra o şekilde yavaş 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 gitmeye başladı. Sanırım işte bir şu anki sıralamamı bilmiyorum ama işte bir dönem dediğim bir dönem dediğim yani geçen sene işte bir ara yüz seksen iki yüz seksendeydim. Şu anda herhalde iki yüzlerdeyim. İlk iki yüzde falan. Aşağı yukarı birkaç aydır tenis oynamıyorum. Ee, bir işte dinlenme süreci gibi bir şey geçiriyorum. Ama iki üç ay sonra tekrar başlayacağım. O tahmin ediyorum bu sene sonunda herhalde iki yüz elli yüz elli olurum herhalde.
Tekrar baş. İnşallah. Ee, bulunduğun bölgede fazla tekerlekli sandalye turnuvası olmadığı için normal turnuvalara girmeye başlamışsın.
Yok, evet. Yani sonuçta o kazanma psikolojisi, kazanma işte turnuvaya böyle odaklanma gibi şeyler önemli. Yani tamam, tekerlekli sandalye turnuvaları benim için önemli. Çünkü bana puanları getiren tekerlekli sandalye turnuvaları. Fakat e, işte dediğim gibi on senede aşağı yukarı on tane falan tenis turnuvası oynuyorum. Geri kalan zamanlarda tekrar o psikoloji içinde kalmak istiyorum. Kazanma psikolojisi içinde. Dolayısıyla geri kalan zamanlarda da normal turnuvalara gitmeye başladım. Ondan sonra birazcık ilk başlarda sorun oldu. Kimse böyle geliyorum şey korta, böyle engelli olmayan normal işte tenisçi diyor ki yanlış geldin galiba falan. Ondan sonra yok yok ben burada oynayacağım falan. Biraz kendimi kabul ettirmek zor oldu. Hatta kural kitabını aldım bu Uluslararası Tenis Federasyonu ve Amerikan Tenis Federasyonu'nun. Okudum işte oradan işte benimle ilgili bölümü, işte tekerlekli sandalyelerin normal turnuvalara girmesi, gireme, yani girememesi veya herhangi bir engel olmayacağı ile ilgili işte paragrafları buldum, ondan altını çizdim.
Giremez.
Ondan sonra beni almak istemeyen turnuva direktörlerine falan bak burada yazıyor, istiyorsan alma yani ama öğretirim sana bunu falan. Şeklinde kendimi soktum ve e, güzel oldu yani açıkçası e, birkaç tane de turnuva kazandım bu şekilde engelli olarak. E, en azından şimdi herkes biliyor beni yani orada.
Ne güzel. Aynı zamanda tenis liginde de oynamaya başlamışsın.
Tenis ligi de evet, tenis ligi de aynı şey. Buradaki deplasmanlı tenis ligi gibi bir aynı mantık fakat e, aynı eyalet içinde oluyor.
Aha.
Hep Seattle ve çevresinde oluyor. Bunun avantajı da her hafta bir her hafta oynuyorsun. Her hafta lig maçı var. Bu da dediğim gibi yani e, tenise odaklanmamı sağlıyor. Yani veya tenisten aklımın başka yerlere kaymamasını sağlıyor. Hep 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 kazan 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 psikolojisi dursun diye.
Kopmamaya çalışıyorsun.
İyi oluyor yani.
Yani evet. Ee, geçen yaz Türk milli takımında davet aldım ve Antalya'ya geldim.
Evet. E, ilk çok güzel bir duygu.
Türk milli takımında olmak nasıl bir duygu?
Zaten e, ben çok istedim onlara yani e, sağ olsun işte antrenörler, ondan sonra bu e, gerekli görevlilerle falan. Ben hep yazdım, ben dedim yani beni tanımıyorsunuz ama yani bir kez şans verin, gelin görün beni. Ben dünya sıralaması yerimi tamam. E, siz de görmek istediğiniz tenisçiyi almak istiyorsunuz milli takım ama bir kez şans verin, şans verin, şans verin. Bayağı bir, bir senede, bir buçuk sene yazıştım hep. Ondan sonra. E, onlar da yani haklı olarak yani hiç tanışmamışlar benimle. Diğer oyuncularla uyum sağlayabilecek miyim, sağlayamayacak mıyım? Gerçekten iyi mi oynuyorum, oynamayayım bilmeden almıyorlar tabii. Ama işte eninde sonunda Antalya'ya götürdüm kendimi. Orada iki turnu, orada iki, iki turnuvaya çıkınca ben de milli olmuş oldum böylece.
Sonra geliyor musun tekrar hani Türkiye'deki?
Tabii yani bu milli takım, evet, evet yani e, çağırırlar.
Ha?
Milli takım, milli bazda bir turnuva olduğu zaman işte tenisin şeyi var. Dünya e, tenis e, Ne oluyor? World, World Tennis Cup galiba ismi.
Hı.
İşte öyle bir turnuva var. Bütün ülkelerin yarıştığı.
Hı hı.
Her sene oluyor bu. Herhalde işte milli takıma beni davet ederler tahmin ediyorum.
Gelir.
Gelirim gelirim.
Ee, geçen Eylül'de gelmiş miydin?
İzmir'e mi?
Tenis turnuvaya ha?
Geçen Eylül'de gelmedim İzmir'e. Ee, Antalya'ya geldiğim için aşağı yukarı Antalya turnuvası Mayıs'ta oluyor.
Hı hı.
Ee, benim de iş, işim çok şey değil bu konuda. Pek yardımcı olmuyorlar yani. Ondan sonra böyle yıllık iznimi o zaman Antalya'ya kullanmıştım. Antalya'da uzun bir süreç. Aşağı yukarı iki hafta süre. Yani iki hafta benim gelmem için buraya en azından üç hafta gelmem lazım Türkiye'ye.
Üç hafta gelmen lazım.
Ee, yıllık iznimi Antalya'da harcayınca İzmir'e zaman kalmadı. Ondan sonra ama şimdi daha rahat. Başka işlerle ilgileniyorum. Ee, yeni işim biraz daha şey. Yardımcı oluyorlar yani.
Bir reklama gidiyoruz.
Tamam.
Kısa bir reklam arası sonra sizlerle beraberiz.